Buraya oku bakayım.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an'ı okur ezberler, helal kıldığı şeyi helal kabul eder, haram kıldığı şeyi de haram kabul ederse Allah bu sayede o kimseyi cennetine kolay, o kişi de kendi ailesinden cehennemi hak etmiş olan 10 kişiye şefaat eder.
Evet. Şefaat eder ne demek? İzin verir. Mesela sen Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğin zaman Mehmet Ali, Allah Teala hem Kur'an-ı Kerim'i ezbere bileceksin, hafız olacaksın, hem de onunla amel edeceksin. Haramları ve helalleri ne yapacaksın? Uygulayacaksın. Haramlardan sakındın, helalleri de Allah'ın emirlerini de yerine getirdiğin zaman, hafız olduğun zaman Allah Teala sana ne yetkisi veriyor Mehmet Ali? Akrabalarından, ailenden, diyelim ki Allah göstermesin, annen ya da baban cehennemlik, sen de cennetliksin. Annen cehenneme gideceği zaman Allah Teala sana şefaat hakkı veriyor, izin veriyor sana. Diyor ki Mehmet Ali sen hafızlık yaptıydın, anneni cennetine alabilirsin diyor. Sen de anneni cennetine alıyorsun. Senin hürmetine, senin hafızlık yaptığın ve Allah'ın emirlerini de yerine getirdin ya, onun hürmetine anneni babanı Allah Teala cennete alıyor. Sadece onları mı değil, 2 kişi aldı anne baba, 8 kişi daha kaldı. Abini al, beni al, başkasını al, dedeni al. 10 kişiye kadar alabiliyorsun. Ne güzel değil mi?